Kendi hataların için başkalarını suçluyorsun. Önce o hırsızlar, sonra Mano, şimdi de Saniye.
Sen hala bana güvenmiyorsun.
Terasta buluşmaya gelmeni bekliyordum.
Geleceğimi ne zaman söyledim ben sana? Ve canım ne isterse onu yaparım.
Seninle konuşmam gerek. Çok önemli bir şey var.
Ama benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Saniye, ne sanıyorsun? Beni canın her istediğinde bırakıp gidebileceğini mi? Ben seni asla bırakmayacağım. Benimle evlenmek zorundasın sen, anladın mı?
Ne olur, ne bu saçmalık?
Benimle oynayamazsın. Önce bana yakınlaşıyorsun, sonra geri çekiliyorsun.
Ne saçmalıyorsun sen? Sana ne sözüm var benim?
Ya, benimle terasta buluşmuyor muydun? Söyle.
Yalan söylüyorsun. Benim kızım öyle biri değil.
Doğruyu söylüyorum ben. İnanın bana.
Evine git. Büyüklerini buraya gönder.
Ya nedenmiş o abi?
İkisini bir an önce evlendirelim istiyorum.
Mehtap Gözlüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.